Yerinde bir dakika, bir saniye duramıyordu. Eve sığmıyordu. Şehire sığmıyordu. Abimlere gidiyordu. Abimlerden kendi evine gelmek istiyordu. Kendi evinden Urfa'ya gelmek istiyordu. Urfa'dan Mersin'e gitmek istiyordu. Biz onu iki ay böyle hani annem artık hiçbir yere sığmıyordu. Çok donuk bakmaya başladı. Ee, zaten ayak titremeleri, dengesiz, e, vücut dengesizliği olmaya başladı. Hatta sendeliyordu da annem. Yani bayağı bir kötüydü. O şekilde de kimseye görünmek istemedi. Çünkü hani insanlar beni öyle görsün istemedi. Annemin en hani şey yaptığı şey konu oydu. Dikkat ettiği konu oydu. Kimseye negatif enerji vermek, e, kimseye negatif enerji vermek istemezdi. E, ben onu diyordum ki anne bak at diyordum. İnsanlar seni çok merak ediyor, çok seviyorlar diyordum. At diyordum, bir giriş yap, bir başla diyordum. Bizi çok korkutuyordu çünkü. Hiçbir ilacını kullanmıyordu zaten. Yapmadı, giriş yapmadı. Ölümü gör dedi atarsan beni dedi. Hatta taslaklarımda bir sürü onun videosu var. Ben onu böyle komik komik videolar çekmişiz, taslaklara kaydettik. Hiçbirini attırmadı. Dedi ki insanlar benim gözümden anlarlar dedi iyi olmadığımı. Ama dedim sen iyisin dedim. Tamamen psikolojik dedim. Haplarını da ilaçlarını da kullanırsan dedim hiçbir şeyin olmaz dedim. Her şeyi reddetti. İki ay boyunca bütün çözümlere kapalıydı annem. Bütün çözümlere kapalıydı. Psikiyatriste gidelim dedik. Yok dedi. Zorla götürdük. İstemem dedi. Ondan sonra ilaçlarını kullan dedik. Kullanıyorum dedi ama hiçbirini kullanmamış. Biz de olay zamanı zaten öğrendik bunu da. Ee, yani diyorum ya sanki hani derler ya kırk gün öncesinden yaprağı düşermiş diye. Aynen öyle oldu. Ee, gözlerinde o şey vardı zaten. Ama işte yani kabul, kabul, kabullenemiyorum. Hala çok reddediyorum. Yani kendimi işe verdim. Ee, bir şey diyemiyorum. Bu arada annem pencereden düşüp vefat etti. Bilmiyorum, yüksek tansiyonumu vurdu, panik atağımı. Son, son bir hafta halüsinasyonlar da görmeye başlıyordu. Hatta abime de şey demiş son birkaç gün önce işte sürekli dilinde Sonay'ın cenazesi var, ne zaman Urfa'ya gideceğiz diye. Biz dedik ki eşim geldi. Eşim geldi. Merak edilen yerlere anlattığımı düşünüyorum. Ama çok sizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok seviyorum. Sizin dualarınız beni ayakta tutuyor. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hakkınızı helal edin.